Senden korkmam. Yapılandım. Son trafikten yakalandım. Yakalansan da kapıda hazır. Yeni mallarla laf atarsın. Derin ağlarla göle daldım. Seni mağaramda eve sandım. Dolanıp durma amına koyayım. Sulanı buldu patlatayım. Yine mi geldin amına koyayım? Sesimi duydu bombalayım ya. Nike Flexi, dondurmam fantalı Pepsi. Bana epilepsi, doktordan kaçamadım taksi. Bu da benim mesleğim, G T A Vice City. Testim nice, takımım Nike. Gelemem abi, sana başka veremem abi. Siktir push. Masada kuş yeni, yersiz Rus. Kasana zor gelir, densiz push. Arabam o benim, her yer tuş. Havada dans edin, havada dans ettim. Elemanım arz ettim, deli gibi narsistim. Havalıyım kasvette, siktir push. Masada kuş yeni, yersiz Rus. Kasana zor gelir, densiz push. Arabam o benim, her yer tuş. Havada dans edin, havada dans ettim. Elemanım arz ettim, deli gibi narsistim. Havalıyım kasvette.